Merhabalar, ben İntegral Menkul Değerler Analisti Vahap Taştan. Bugün size yurt içindeki ve yurt dışındaki gelişmelerden bahsedeceğim. Öncelikle isterseniz Türkiye'den başlayalım. Bugün tüketici fiyat endeksi açıklandı. Bildiğimiz kadarıyla, yani bildiğimiz gibi enflasyon oranları açıklandı. Baktığımızda enflasyonda Merkez Bankası'nın öngördüğü şeklinde bir geri çekilme var ve beklentilerin çok çok altında 8.17 gibi bir yıllık rakam açıklandı. TÜFE'nin içinde özellikle gıda fiyatlarındaki aylık bazda sıfır değişim dikkat çekiyor. Yani aslında gıda fiyatlarında aylık bazda bir değişim olmamış, fakat enerji fiyatlarındaki geri çekilme özellikle üretici fiyatlarında ve ulaştırma tarafında kendini gösterdi. TÜFE'nin açıklanması sonrasındaki ilk tepkilere baktığımızda BIST 100 endeksinde 0.60'ların üzerinde bir artılı alıcılı seyir var. Şu anda da 86.000 seviyelerin üzerinde kalmaya çalışıyoruz. Dolar TL'de de baktığımızda 2.34'lerin altı test edilmeye çalışılıyor. Geri çekilmelerde mutlaka 2.33.10 seviyesine destek olarak bakmamız gerekiyor. Gelelim dışarıya. Dışarıda bugün gerçekten yoğun bir gündem var. Özellikle Yunanistan'a yönelik endişelerin üst düzeye çıkması ve Samaras'ın, yani Başbakan Samaras'ın açıklamaları Euro dolar üzerindeki geri çekilme baskısını arttırmış durumda. Şu anda 1.20'lerin altında fiyatlanma devam ediyor ki burada 1.19.30'lar önemli seviyeler ve 1.18.65 seviyelerine mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Petrol fiyatlarına da baktığımızda geçen hafta Irak'tan gelen açıklamaların yankısı devam ediyor ki Irak'ta günlük olarak ihracat 2.9 milyon varile kadar ulaşmış durumda. Irak biliyorsunuz OPEC içerisindeki büyük üreticilerden biri ve düşük maliyetlerle üretim yapan en büyük ülkelerden biri. Şöyle örnek vereyim, özellikle Suudi Arabistan'dan sonra Irak'ta da çok düşük maliyetlerle üretim yapıldığını biz biliyoruz. Bununla beraber talep tarafında da geçen hafta imalat sektörü PMI verilerinin zayıf gelmesi talep tarafında da aslında bir bakıma petrol fiyatlarının düşmesini destekliyor. Burada da önemli bakacağımız seviyeler 51.40'lar ve 50.80 seviyeleri mutlaka destek olarak takip edilmesi gereken seviyeler. Gelişmeleri İntegral Forextv'den takip edebilirsiniz.
İntegral Menkul Değerler, Forex'te güvenin simgesi.